Güzel Dost kanalından herkese selamlar, sevgiler. İstanbul'un fethinden sonra Hazreti Fatih bütün mahkumları serbest bırakmıştı. Fakat bu mahkumların içinden iki papaz zindandan çıkmak istemediklerini söyleyerek dışarıya çıkmadılar. Papazlar Bizans İmparatorunun halka yaptığı zulüm ve işkence karşısında ona adalet ve tavsiye ettikleri için hapse atılmışlardı. Onlar da bir daha hapisten çıkmamaya yemin etmişlerdi. Durum Hazreti Fatih'e bildirildi. O asker göndererek papazları huzuruna davet etti. Papazlar hapisten niçin çıkmak istemediklerini Hazreti Fatih'e de anlattılar. Fatih o dünyaya kahreden iki papaza şöyle hitap etti. Sizlere şöyle bir teklifim var. Sizler İslam adaletinin tatbik edildiği memleketimi geziniz. Müslüman hakimlerin ve Müslüman halkımın davalarını dinleyiniz. Biz de sizdeki gibi adaletsizlik ve zulüm görürseniz hemen gelip bana bildiriniz ve sizler de evvelki kararınız gereğince uzlete çekilerek hala küsmekte haklı olduğunuzu ispat ediniz. Hazreti Fatih'in bu teklifi papazlar için çok cazip gelmişti. Hemen padişahtan aldıkları tezkereyle İslam beldelerine seyahate çıktılar. İlk vardıkları yerlerden biri Bursa'ydı. Bursa'da şöyle bir hadiseyle karşılaştılar. Bir Müslüman bir Yahudiden bir at satın almış. Fakat hiçbir kusuru yok diye satılan at hastaymış. Müslümanın ahırına gelen atın hasta olduğu daha ilk akşamdan anlaşılmış. Müslüman sabırsızlıkla sabahın olmasını beklemiş. Sabah olunca da erkenden atını alıp kadının yolunu tutmuş. Fakat olacak ya o saatte kadı henüz dairesine gelmemiş olduğundan bir müddet bekledikten sonra adam kadının gelmeyeceğine hükmederek atını alıp ahırına götürmüş. Atını alıp ahıra götürmüş ama at da o gece ölmüş. Hadiseyi daha sonra öğrenen kadı atı alan Müslümanı çağırıp meseleyi şu şekilde halletmiş. Siz ilk geldiğinizde ben makamımda bulunsaydım sağlam diye satılan atı sahibine iade eder paranızı alırdım. Fakat ben zamanında makamımda bulunmadığımdan hadisenin bu şekilde gelişmesine madem ki ben sebep oldum, atın ölümünden doğan zararı benim ödemem lazım deyip atın parasını Müslümana vermiş.
Papazlar İslam adaletinin bu derece ince olduğunu görünce parmaklarını ısırmışlar ve hiç zorlanmadan bir kimsenin kendi cebinden mal tazmin etmesi karşısında hayret etmişler. Mahkemeden çıkan papazların yolu İznik'e uğramış. Papazlar orada şöyle bir mahkeme ile karşılaşmışlar. Bir Müslüman diğer bir Müslümandan bir tarla satın alarak ekin zamanı tarlayı sürmeye başlar. Kara sabanla tarlayı sürmeye çalışan çiftçinin sabanla biraz sonra ağzına kadar dolu bir küp altın takılmaz mı? Hiç heyecan bile duymayan bu Müslüman bu altınları küpüyle tarlayı satın aldığı öbür Müslümana götürüp teslim etmek ister. Kardeşim, ben senden tarlanın üstünü satın aldım, altını değil. Eğer sen tarlanın içinde bu kadar altın olduğunu bilseydin herhalde bu fiyata bana satmazdın. Al şu altınlarını der. Tarlanın ilk sahibi ise daha başka düşünmektedir. O da şöyle der. Kardeşim, yanlış düşünüyorsun. Ben sana tarlayı olduğu gibi taşı ile toprağı ile beraber sattım. İçini de dışını da bu satışla beraber sana verdiğimden içinden çıkan altınları almaya hiçbir hakkım yoktur. Bu altınlar senindir. Dilediğini yap der. Tarlayı alanla satan anlaşamayınca mesele kadıya yani mahkemeye intikal eder. Her iki taraf iddialarını kadının huzurunda tekrarlar. Kadı her iki şahsa da çocukları olup olmadığını sorar. Onlardan birinin kızı birinin de oğlu olduğunu öğrenir. Ve oğlanla kızı nikahlayarak altınları çeyiz olarak verir. Papazlar daha fazla gezmelerinin lüzumsuz olduğunu anlayıp doğru İstanbul'a Hazreti Fatih'in huzuruna gelirler. Ve şahit oldukları iki hadiseyi de aynen nakledip şöyle derler. Biz artık inandık. Bu kadar adalet ve birbirinin hakkına saygı ancak İslam dininde vardır. Böyle bir dinin salihleri başka dinden olanlara bile bir kötülük yapamazlar. Dolayısıyla biz zindana dönme fikrimizden vazgeçtik. Sizin idarenizde hiç kimsenin zulme uğramayacağına inanmış bulunuyoruz derler. Büyük Dini Hikayeler İbrahim Sıddık İmamoğlu Osmanlı Yayın Evi'ne teşekkürlerimizi sunarız. Evet sevgili dostlar, böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Allah Celle Celaluhu bizleri sevgili kullarının şefaatlerinden nasiptar eylesin. Mekanları cennet, kabirleri nur olsun inşallah. Videomuzun sonunda hiç olmazsa cümle geçmişlerimize bir Fatiha bağışlamanızı nacizane tavsiye ederken bizleri vakit ayırıp sabırla dinlediğiniz için teşekkürlerimi borç bilirim.
Sizlerin desteğiyle yeni videolarımız gelmeye devam edecek inşallah. Sizlerden son ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak da yeni paylaşımlarımızdan anında haberdar olacağınızı hatırlatarak sizleri Rabbime emanet ediyorum. Selametle.